Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Batuhan'ı Acun Ilıcalı rezil rüsva etti. Davalık olmalarına ramak kaldı. Herkes haddini bilecek. Canlı yayını inletti. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da adını bir kez daha duyuran Batuhan Karacakaya, Acun Ilıcalı tarafından adeta rezil rüsva edildi. Hakkımız yenildi sözlerine karşılık olarak Acun Ilıcalı ise herkes haddini bilecek diyerek cevap verdi. Survivor Extra masasını inleten Acun Ilıcalı, davalık olabileceklerinin sinyallerini verdi. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının şampiyonu Nisa Bölükbaşı olmuştu. Batuhan Karacakaya'nın annesi ise ortalığı inletmiş ve oğlunun hakkının yenildiğini dile getirmişti. Peki, neler oluyor? Survivor Batuhan'ın annesi Gülhayat Karacakaya, Batuhan Karacakaya'nın elenmesinin ardından, ben 10 gündür söylüyorum. Hakkımız yeniyor sözlerini dile getirmişti. Batuhan Karacakaya'ya Acun Ilıcalı ise, oğlu şampiyon olmadığı zaman biz suçlu oluyoruz. Oğlu kazanamadığı zaman prodüksiyon suçlu, panorama suçlu. Bütün ihale de bize kalıyor açıklamasında bulundu. Acun Ilıcalı sadece bununla kalmadı, verdi veriştirirdi. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor Extra programına katılarak Batuhan Karacakaya'nın annesine cevap vereceğini açıklayan Acun Ilıcalı, kimsenin hakkı yenilmiyor. Nisa, Batuhan'dan 3 kat oy aldı. Batuhan kaç kez potaya girdi ki? Ben yıllardır bu işteyim, tek bir konuda çok hassasım, öyle herkes bizim namusumuza dil uzatmayacak. Herkes haddiniz bilecek açıklamasında bulundu. Geçtiğimiz günlerde ekranlara gelen Survivor yarışmasında Batuhan Karacakaya final atışlarını beğenmediğini dile getirmiş ve oyun sonunun değişmesini istemişti. Karacakaya'ya bu tutumundan dolayı sitem eden Acun Ilıcalı ise mektup göndermişti. Mektupta ise Acun Ilıcalı Batuhan Karacakaya'yı tebrik etmemiş, tutumunun yanlış olduğunu dile getirmişti. Karacakaya dün itibariyle sosyal medya üzerinden, benim de bir mektubum var. Bekleyin, paylaşımını yapmıştı. Acun Ilıcalı bu paylaşıma ise, Batuhan'ın bize bir mektubu varmış, bekliyoruz. Cevabını çok iyi bir şekilde veririz, yorumunda bulundu. Survivor yarışmacısını ekstra programında adeta yerden yere vuran Acun Ilıcalı, aşırı sert açıklamalarda bulundu. Sizler Batuhan Karacakaya ve Acun Ilıcalı arasında yaşananlar hakkında neler düşünüyorsunuz?